Mutlu günler futbol severler. YEF TV kanalında maçın FC25 simülasyonunu izleyeceksiniz. Maçın gerçek görüntüleri TikTok ve Instagram hesaplarımızda mevcut. Keyifli seyirler. İlk düdük geliyor ve maça Trabzonspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Zubkov döndü, vurdu ve gol! Maça golle başlıyor Trabzonspor. Trabzonspor simülasyonumuzda golü erken buluyor. Aradan Felipe Augusto'ya mükemmel pas. Felipe Augusto kaçırıyor bu fırsatı. %99 gol şansı. Olay. Savic. Bir kez daha Savic. Önüne düşen top ve gol! Trabzonspor ikinci golü buldu. Zubkov'la kendisinin ve takımının ikinci golünü attı.
Numara Alexander Zubkov.
Sesler, Thiam'a, Mehmet Thiam vurdu Onana. Onuachu uzaktan kendisi vurdu Felipe. Tim Jabol. Zubkov. Önü boş. Zubkov dışarı gitti.
Onuachu vurdu, kaleci Felipe. Seken top Olia'yı gitti. Out kararı. Okay. Uzaktan bir şut Okay'dan Felipe uzandı. Mehmet Yan vurdu Onana. Emre Akbaba. Mehmet Yan vurdu Onana. Zubkov. Onuachu oynadı. Paul Onuachu Felipe. Geçemiyor Felipe'yi Onuachu. Zubkov. Onuachu. Onuachu ve gol! Onuachu atıyor golünü, yapıyor sevincini. 3-0 oldu. Zubkov'un pası Onuachu'ya. Onuachu güzel bitiriyor. Durum 3 oluyor simülasyonumuzda. Amper. Thiam. Mehmet Thiam. Eyüpspor farkı 2'ye indiriyor Mehmet Thiam'la. Aradan Felipe Augusto'ya, Felipe Augusto dışarı vuruyor. Jabol. Kim Jabol. Onuachu oynadı. Onuachu attı fake'ini. Oynadı Zubkov'a. Zubkov vurdu Felipe. Çok güzel uzandı.
Orta geldi. Ve maçta son düdük geliyor. FIFA 25 futbol simülasyonda kazanan Trabzonspor oluyor. Kendi evinde 3 puan almayı başarıyor ve 19 puana yükseliyor Trabzonspor. 4. sırada. İKAS Eyüpspor bu mağlubiyetin ardından olduğu yerde kalıyor. 12 puanla. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. İyi günler.